Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Bu videoda sizlerle birlikte mistik mağazayı süpürmeye gidiyoruz. Yani süpürmek derken ufak çaplı bir süpürme arkadaşlar. Hani elması öyle bitirmeyeceğim bu sefer, yani rahat olun. Ee, videoyu beğenirseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini de açarsanız çok mutlu olurum. Bu aralar bakın güzel izleniyorum gerçekten, hani tutan videolarım var ama abonem az arkadaşlar. O yüzden lütfen abonelere yardırın. Hani abone sayısı gerçekten like'a göre çok az kalıyor. Like'larım çok iyi mesela. Abonemin yarısı kadar like aldığım videolar var arkadaşlar. En popüler videolarıma bakarsanız anlarsınız zaten. O yüzden lütfen abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bildirim zilini de açarsanız hemen e, yeni videolardan anında haberdar olursunuz. Unutmayın arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım abi. Elitimizi falan filan alalım. Artık yeter. Herkes aldı yemin ediyorum. Bir ben almadım yani. Ya elite alma amacımı zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Ben öyle hani elit peslerimi full alıyorum ama almamın tek amacı şey. İşte profilim böyle sarı olsun falan, anladın mı? Boş yani. Boş ama yapıyoruz. Şimdi burada Penguen zaten var bende. Zaten var yani abi ama gene de aldım. Guardian duvar çok iyi arkadaşlar. Bunu da aldık bakın. Şunu söyleyeyim abi bak. Nerede o Guardian? Arkadaşlar bu duvarı üç yüz elmas yükleyip aldım şu an. Bakın ön tarafı bence kötü. Yani çok da güzel değil. Güzel de yani. Ben ön tarafı çok beğenmedim ama iç tarafı böyle, iç tarafı çok güzel abi. Duvarın iç tarafına bayıldım ya. Hani böyle Optimus Prime vardı ya eskiden, çizgi filmi vardı. Şu şeyi de var tabii, normal film de var. Optimus Prime'deki şey gibi abi. Robo, Robocop'lara benziyor aynı şu iç tarafı. Megatron. Bildiğim Megatron ya abi bu yani. Bildiğim Megatron. Konuşamıyorum bu arada, kusura bakmayın. Şimdi onu bir kus- kuşanamıyoruz mu abi? Onu bir kuşanamıyor muyuz? Vallahi billahi konuşmayı unuttuk, dur. Onu bir alalım. Evet, Megatron'u kuşandık abi. Şimdi hemen biz mistik mağazaya gitmeden önce şurada şey var mı? Ha, bunları aldık değil mi? Arkadaşlar üyeliğim de var burada, yapıştırdım üyelikleri. Arkadaşlar oyun az önce bug'a girdi bu arada. Hani benim altı yüz elmasım vardı ya. Şimdi yedi yüz elli dört oldu abi. Çıldırdım gerçekten. Üyelikteki elmasları saymadı. Aldım demin zaten gördüğünüz üyelikten. Abi saymadı onları, ödüm koptu ya dedim. Değişik bir şey var bu işte. Hani çık gir yaptım, elmaslar geldi abi. yüz yirmi elmas günlük. Harbiden çıldırıyordum ya. Hala elmas aynı, baktım altı yüzde kalmış. Neyse Misty'ye hemen gidelim. Allah'tan düzeldi.
yüzde yetmiş bir arkadaşlar. yetmiş bir geldi. Yani şeyde düşürmüşler ha arkadaşlar. İndirim şeyini düşürmüşler. doksandan seksen üç olmuş galiba. Yani ona bakarsak güzel oldu. yetmiş bir fena değil yani abi. Daha kötüleri de var. iki yüz otuz bir elite açtım. Hayırlı olsun, alırım. Onun dışında şeyi alacağım bak. Ee, A K kutuları var, tamam mı? Alıyoruz. Direkt alıyoruz abi. Hani gözüm kapalı alıyorum, anladın mı? Düşünmeden. Biliyorsunuz benim A K'yi fullleme şeyim var. Ee, fullleyeceğim dedim onu. Kesinlikle fullleyeceğim. Aa, buradan da elit alabiliyoruz mu abi? <laughs> Tekrardan alsam ne oluyor acaba? Çok merak ettim ama. Yo yo, saçmalığa hiç gerek yok. Şimdi baga falan girer. Elmasın boşa gider yani. <clears throat> Şimdi arkadaşlar önce rozetleri fullleyelim, tamam mı? Zaten çok da fullleyeceğim bir şey yok. Oyuna bu aralar girmiyorum çünkü internet sıkıntısı var arkadaşlar. Yani evde falan. Benim internetim de az olduğu için gerçekten oyuna fazla girmiyorum yani. Haberiniz olsun. Ee, iki yüz elli üç ile ama fullledik değil mi? Fullledik abi, sıkıntı yok. Şimdi ben buradan arkadaşlar göstereyim de hiç şeye girmeyeceğim. Koleksiyona koleksiyona hiç girmeyeceğim. Şuradan direkt gösteriyorum size eliti. Evet, direkt aldık abi. Bu benim süpürge çok iyi bu arada ya. Mavi benim mavi süpürgemin şeyi abi, kahverengisi. Bu da güzel bak, bunu da kullanabilirim. Mavinin yerini tutar mı? Tutmaz bence ama. Arada kullanırım o kahverengiyi. Evet arkadaşlar, setleri metleri aldık. Direkt açalım hiç beklemeden. Bunları falan aldık zaten. Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Bayağı bir sandık var bende, burada görüyorsunuz. altmış tane A K kutumuz oldu. Biriktirmeye devam. Devam abi, sıkıntı yok. Hemen açmayacağım bunları yani. Buralar böyle zaten görüyorsunuz abi. Bunları da bir videoda, başka videoda açarız. Bu da güzel abi. Değişmeli kullanabilirim. Çünkü bunu birazcık daha seviyorum ama bu da bir şekil duruyor. Biraz kullanırım bunu. Bir tane de pala aldık değil mi?
Pala güzel. Pala güzel abi. Gider. Gider yani. Evet arkadaşlar, bu videomuz böyle olsun. Bu elmasları harcamak istemiyorum. Sadece A K kutusuna e, biriktireceğim. Onun dışında Elite Pass alırsam zaten yani etkinliklerle falan alırım. Direkt boşuna Elite Pass'e sekiz yüz elmas falan vermeyi düşünmüyorum. Ee, evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Beğendiyseniz kesinlikle bakın like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olanlar gerçekten çok az. Lütfen abone olmayı unutmayın. yüzde seksenin üzerinde hani abone olmayan kullanıcı olduğunu ben görüyorum abi YouTube Stüdyo'dan. Ee, o yüzden lütfen abone olun arkadaşlar. Çok önemli benim için. Unutmayın. Bu videomuz böyleydi. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.